Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere yeni sezonla birlikte gelen çağrı etkinliğiyle nasıl bedava M762 deseni alınır bunu göstereceğim. Öncelikle etkinliğimize giriyoruz. Burada el sıkışan tuşa basıyoruz arkadaşlar. Benim Facebook arkadaşlarımdan iki kişi şu an çağrılmış gözüküyor. Bunlardan henüz bir jeton kazanamadım. Çünkü daha önceki çağrı etkinliklerinde bu arkadaşlarımı çağırıp bunlardan jeton kazanmıştım. Ama davetli arkadaşlar da 1 yazıyor. Ben kodumu göndererek uzun süredir oyuna girmeyen arkadaşım da gönderdiğim kodla giriş yaparak bana bir tane davetli arkadaş kazandırdı. Şimdi onu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Burada sizin Facebook arkadaşlarınız çıkmıyorsa burada bir yazı yazar. Bu yazının üzerine tıkladığınızda arkadaşlar bir tane paylaşım kodu gönderirsiniz. Şimdi hemen arkadaşımızın bir ekranına geçelim. Evet, şu an arkadaşımızın ekranındayız. Onda bakın bizimkinden farklı olarak aşağıda Returning Rewards yani geri dönüş ödülleri yazıyor. Biliyorsunuz burada tam takım, birleşme ve arkadaş yardımı kısımları bizde de vardı ama geri dönüş ödülleri kısımları yoktu. Arkadaşınız uzun süredir girmedikten sonra bu dördüncü sekme ona eklenecek. Ona tıkladıktan sonra da burada Invitation ID yazan kısmına sizin linkle birlikte gönderdiğiniz kodu girip Collect'e basacak arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra benim ekranımda gördüğünüz gibi davetli arkadaşınız 1 olmuş olacak. Şimdi tekrar ben ana hesabıma geri dönüyorum. Buradaki 100 AG'yi aldıktan sonra birleşme kısmına geliyorum. Çağırdığım arkadaşımla ben bir tane takım kurdum, maç yaptım. Onunla bir klasik maç tamamlamış oldu. Bu sebeple bu iki görevi yapmış oldum. İlk 10 içinde tamamladık. Zaten birinci olmuştuk ve maç sonu ona bir tane tebrik gönderince bir tane hediye göndermiş oldum. Şimdi bunların hepsini tek tek topla diyeceğiz ve çağrı jetonları kazanacağız arkadaşlar. 50, 70 oldu toplam. Bunun üstüne bir 30 daha geliyor, 100 oluyor ve ondan sonra 20 ile birlikte 120 oluyor. Bizim M762 için 170 olması gerekiyordu. Bakın bir tane de burada popülerliğini 10 arttır görevi var arkadaşlar. Biz arkadaşlarımıza popülerlik öğeleri göndererek birlikteliğimizi 10 arttırınca 50 jeton daha kazanacağız. Şimdi o nasıl yapılır hep birlikte bakalım. Buradan çıkıyorsunuz, arkadaş listenize geliyorsunuz. Çağırdığınız arkadaşınızı öncelikle buluyorsunuz. Evet, arkadaşım buldum. Çağırdığım arkadaşım Kaan'dı. Buradan hediye gönder diyorsunuz. Bakın gönderdiğiniz ögeler üzerinden burada alev işaretleri var. Toplam 10 tane mesela bu popülerlik öğesinden gönderdiğinizde arkadaşınızla birlikteliğinizi 10 arttırmış oluyorsunuz ve aynı zamanda onun kişisel alanlarına da bir hediye göndermiş oluyorsunuz. Bunu gönder dedikten sonra tekrar etkinliğe geri dönüyorum. Yapamadığım görev vardı. Bakalım onu yapmış mıyım? Birleşmeye geliyorum. Bakın çağrı yaptığın arkadaşınla birlikteliğini 10 arttır diyor. Bunu da topla diyorum. 50 jetonumu da bu sayede alıyorum. Çağırdığınız arkadaşlar ikinci gün, üçüncü gün maça girer ve klasik maçlar yaparsa ekstra jetonlar alabilirsiniz. Arkadaş yardımı ve takasa geliyorum. 160'mış M762.
Kazandığım çağrı jetonlarıyla burada bir tane M762 deseni alıyorum. 14 tane de jetonum kaldı. Bunları da öncelikle klasik sandık kupon parçacıklarıyla değişeceğim. Toplam 7 tane daha buradan klasik sandık jetonu alabilirim. Şimdi bunları da tek tek toplayalım. Arkadaşım ikinci gün, üçüncü gün maçlara girerek burada jeton kazandıkça diğer ödülleri de çok rahatlıkla alacağım. 7 tane de klasik sandık kupon parçacığı aldım. Biliyorsunuz bir taraftan da sandık kasıyoruz. Benim yaklaşık 948 tane klasik sandığım var. Bu M416'nın şansı da artmışken bunları da bir ara beraber açacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kodun nasıl kolay yazılabileceğini anlamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.